Azra'nın periyodik tablo ile ilgili hazırladığı duvar gazetesindeki bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk bilgimize baktığımızda diyor ki S, P, D ve F olmak üzere 4 farklı blok vardır demiş. Şimdi periyodik tablomuzu şu şekilde hatırlatırsak, yani blokları hatırlatalım. Evet, şu kısım S bloğu, hatta helyumda S ile bittiği için S bloğu elementidir. Elektron dizilimi P ile bitenler buradadır ve P bloğudur burası. D ile bitenler şu ortadaki 3B'den sonraki 3B ile 2B arasındaki kısımdır. Burası D bloğu ve periyodik tablonun altındaki bu kısımsa F bloğudur. Birinci ifademiz doğru. İkinci ifademize baktığımızda periyodik tabloda genel olarak bir alkali metalle başlar, bir soy gaz ile sonlanır demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Çünkü nedir? 1A grubu hidrojen hariç, diğerleri alkali metaldir. Alkali metalle başlar ve soy gazla sonlanır periyotlar. Üçüncü bilgimize baktığımızda diyor ki günümüzde kullandığımız periyodik tablo elementlerin atom numarasının artışına göre sıralanmıştır. Bu ifademiz de doğrudur. Günümüzdeki periyodik tablo atom numarasına göre dizilmiştir elementler, o şekilde diyelim. Dördüncü ifademize baktığımızda gruplar benzer kimyasal özelliklere göre sınıflandırıldığı için bütün gruplardaki tüm elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir denilmiş. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü 1A grubunu az önce belirtirken şöyle demiştik. Hidrojen hariç, çünkü hidrojen ametaldir. Grubun diğer üyeleri ise metaldir. Yani 1A grubundaki tüm elementler aynı özelliği göstermiyor. Yani bu ifadeyi yanlış çıkarır. Burada bütün gruplardaki tüm elementlerin özellikleri benzerdir dediği için bu ifademiz yanlış. Son ifademize baktığımızda IUPAC sistemine göre 18 tane grup vardır demiş. Bu ifademiz yine doğru bir ifadedir. Harf kullanmadan gruplarımızı şu şekilde numaralandırabiliyorduk. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. grup şeklinde gidiyordu. O zaman burada yanlış olan 4 ve cevap D seçeneğidir. Temel hal atomun en kararlı ve en düşük enerjili halidir. Geçiş elementleri 2A ve 3A grupları arasında yer alır ve 4. periyottan itibaren başlar diye bir bilgi verilmiş. Temel halde X elementinin 16 tam dolu ve 2 yarı dolu orbitali bulunmaktadır. Buna göre X elementi ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi X elementimizin 16 tane tam dolu orbitali varsa tam dolu orbitallerde 2 elektron vardır. 16 çarpı 2'den 32 elektron buradan gelir. 2 tane yarı dolu orbitalimiz var. Yarı dolu orbitallerde ise 1 elektron var. 2 kere 1, 2 elektron da buradan gelir. Yani bu elementimizin toplam 34 elektronu var. O zaman 34'ü dağıtırsak 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 20 oldu. 3d10 30 oldu. 4p 4 şeklinde bitecektir. Evet, 34'ü bu şekilde dağıttık. Şimdi birinci ifademizde diyor ki 3. periyotta yer alır demiş. Burada en büyük baş kuantum sayımız 4 olduğu için bu element 4. periyot elementidir. Değerlik elektron sayısı 6'dır demiş. Evet, bakın burada P ile bitmiş. P ile bitiyorsa P'nin üzerindeki elektron sayısını ve bir öncesindeki S'yi alıyorduk. 4, 2 daha. Evet, değerlik elektron sayımız 6'dır. İkinci ifademiz doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda geçiş elementidir diyor. Geçiş elementi olabilmesi için B grubunda bulunması lazım. B grubunda olması için de elektron dizilimin D orbitali ile sonlanması gerekiyordu. Bu elementimizin elektron dizilimi P ile bittiğine göre az önce de değerlik elektron sayısına 6 demiştik. 6A grubu elementidir. Yani A grubu olduğu için baş grup elementidir. Bu ifademiz yanlıştır. Burada doğru olan yalnız 2 ve cevap B seçeneğidir. Periyodik tabloda yerleri verilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. A seçeneğine baktığımızda diyor ki T elementinin değerlik elektron sayısı 7'dir. Bakın T elementi periyodik sistemde 7A grubunda. 7A grubunda olduğuna göre değerlik elektron sayısı 7'dir. Birinci ifademiz doğrudur. Çünkü değerlik elektron sayısı grup numarasına göre. Grup numarası 7 olduğuna göre değerlik elektron sayısı da 7'dir. Yani 7A. N elementi iç geçiş elementidir denmiş. Periyodik tablonun altında yer alan lantanit ve aktinitler dediğimiz bu elementler nedir? İç geçiş elementleridir. B seçeneği de doğrudur. C seçeneğine baktığımızda L, S blok elementidir demiş. Evet, L şurada helyuma denk geliyor. Şimdi helyumun atom numarası 2 ve elektron dizilimini yaptığımızda 1 S 2. Değerlik orbitalleri S olduğuna göre, yani en sondaki orbitali S olduğuna göre S bloğu elementidir. C seçeneğimiz de doğrudur. D seçeneğine baktığımızda Z elementinin temel hali elektron dizilişinde son orbital 3D10 şeklindedir denilmiş. Bakın Z orbitali 2B grubunda. Çünkü burada B gruplarını nasıl numaralandırıyorduk? Şu şekildeydi. 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 8B, 8B. Daha sonra 1B ve burası 2B'ydi. Yani 2B'de Yer alan bir elementin elektron dizilimi nasıl bitecektir? Mesela şu şekilde olabilir. 4S2, 3D10. Yani 10, 2 daha 12 yapıyordu. 10'u çıkarıyorduk. 2B grubu diyorduk. Yani 12B diye bir grup yoktu. O zaman elektron dizilişi 3D10 ile sonlanacaktır ifadesi yine doğrudur. E seçeneğine baktığımızda X ve Y elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir demiş. X ve Y aynı grupta ancak X hidrojen yani ametal, Y ise bir alkali metal. Metal ve ametalin özelliklerinin benzer olma şansı var mıdır? Hayır, yoktur. Yani bu durumda cevap E seçeneğidir. Aşağıda periyodik tablonun bazı bölümlerinde blok isimleri gösterilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargımızda diyor ki bütün periyotlar S bloğu elementleriyle başlar. Doğrudur. Bakın bütün periyotların en başında S bloğu var. Birinci ifademiz doğru. İkinci ifademize baktığımızda D blok elementleri ikinci grup ve 13. grup arasında bulunur. Evet, burada IUPAC sistemine göre harf kullanmadan şu şekilde grupları veriyorduk. Grup numaralarını diyelim. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18 şeklinde gidiyordu arkadaşlar. O zaman D bloğu elementleri evet bakın ikinci grupla 13. grup arasında yer alıyor. Doğrudur. 1'e de doğru demiştik. Üçüncü yargımıza baktığımızda F bloğu elementleri iç geçiş metalleridir demiş. Evet, F bloğu lantanit ve aktinit dediğimiz bu elementler iç geçiş elementleridir. Çünkü şuradan geçiş elementlerinin içerisinden çıkarıldığı için bunlara iç geçiş elementi diyoruz. Bu durumda 3 yargımız da doğru olduğuna göre cevap E seçeneğidir. Atomların temel hal elektron dağılımları yazıldığında en büyük baş kuantum sayısı elementin periyodunu verir diye bir bilgi verilmiş. Aşağıda verilen element çiftlerinden hangisi aynı periyotta yer alır diye de sorulmuş arkadaşlar. Şimdi tek tek seçeneklerimize bakarsak hidrojen verilmiş A seçeneğinde elektron dizilimi yaptığımızda 1S1. Lityumun elektron dizilimi yaparsak 3 olarak verilmiş. 1S2, 2S1. Şimdi hidrojenin en büyük baş kuantum sayısı 1. O zaman birinci periyotta. Lityumun ise en büyük baş kuantum sayısı 2. O zaman ikinci periyotta. Bu durumda A seçeneği olmayacaktır. B seçeneğine baktığımızda flor ve sodyum verilmiş. Florun elektron dizilimini yaparsak 1S2, 2S2, 2P5 şeklinde olacak. 9'u dağıttık. Sodyum ise 11.
1s2, 2s2, 2p6 ve 3s1 şeklinde olacak elektron dizilimi. Buradaki en büyük baş kuantum sayımız 2 olduğu için ikinci periyotta. Burada ise en büyük baş kuantum sayımız 3 olduğu için üçüncü periyotta. Yine aynı periyotta değiller. O zaman B seçeneği de olmadı. C seçeneğine baktığımızda fosfor ve potasyum verilmiş. Evet, 15'i dağıtırsak 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 ve 3p3 şeklinde olacak arkadaşlar. 15'i dağıttık. Potasyum ise 19. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 18 oldu ve 4s1 şeklinde olacaktır. Şimdi buradaki en büyük baş kuantum sayımız buraya ya da buraya bakabilirsiniz. Çok önemli değil. İkisi de 3. En büyük baş kuantum sayımız 3 olduğu için 3. periyot. Burada ise en büyük baş kuantum sayımız 4 olduğu için 4. periyotta. O zaman C seçeneği de olmadı. D seçeneğine baktığımızda kalsiyum ve argon verilmiş. Kalsiyumun elektron dizilimini yaptığımızda 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 ve 4s2 şeklinde olacak. Argon ise 18, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 ve 3p6 olacak. Evet, kalsiyumun en büyük baş kuantum sayısı 4 olduğu için 4. periyotta. Argon ise en büyük baş kuantum sayısı 3 olduğu için 3. periyotta. O zaman D seçeneği de olmadı. E seçeneğine baktığımızda potasyum ve kripton verilmiş. Evet, potasyumu zaten şurada dağıtmıştık arkadaşlar. Bir daha dağıtmayalım. Burada 4. periyot demiştik. O zaman 36'yı dağıtırsak 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 20 oldu. 3d10 30 oldu. 4p6 36 oldu. Evet, burada en büyük baş kuantum sayımız 4 olduğu için bu elementimiz 4. periyotta. Evet, potasyum da 4. periyottaydı. O zaman bunlar aynı periyotta. Bu durumda cevap E seçeneğidir. Temel halde bulunan atomun elektron dizilimi S ya da P ile bitiyorsa element A grubunda bulunur. A grubu elementlerinde genellikle değerlik elektron sayısı grup numarasını verir diye bir bilgi verilmiş. Temel halde elektron dağılımı bu şekilde olan X elementinin periyodik tablodaki grup ve periyodu aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye de sorulmuş arkadaşlar. Şimdi en büyük baş kuantum sayısı bize periyodu verir. Bakın burada gördüğümüz 4 en büyük baş kuantum sayımız. O zaman bu elementimiz 4. periyot.
Ve değerlik elektron sayısı için size şunu söyleyebiliriz. Bakın P ile bitiyor. O zaman bir öncesindeki S'yi de topluyorduk. 3, 2 daha 5. Ve P ile bittiği için A grubunda o zaman bu elementimiz 4. periyot 5A grubunda olacak. Buna göre cevap B seçeneğidir. Verilen elementlerden hangisinin periyodik cetveldeki yeri yukarıdaki tabloda verilmemiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım, seçeneklerden gidelim. Tek tek elektron dizilimi yapalım. Bakalım yukarıda var mı yok mu? İlk elementimiz M ve 21 diye belirtilmiş. Şimdi 21'i dağıtırsak 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 ve 3d1 şeklinde olacak elektron dizilimi. Buradaki en büyük baş kuantum sayısı bize periyodu verir. Yani şuradaki 4 en büyük baş kuantum sayımız olduğu için 4. periyot. Değerlik elektron sayımız ise 1, 2 daha 3 ve D ile bittiği için B grubunda. O zaman 4. periyot 3B grubu var. Bakın şurada verilmiş. O zaman A seçeneği gitti. B seçeneğine baktığımızda I verilmiş ve 24 olarak belirtilmiş. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Şimdi 24'ü şöyle dağıtmıyordunuz. 4S2, 3D4 şeklinde dağıtmıyordunuz. Çünkü şuradaki bir elektron şuraya geçerek 3D'ye geçerek küresel simetriye ulaşıyordu. Bu yüzden 24'ü şöyle dağıtıyorduk. 4S1, 3D5. Peki buradaki en büyük baş kuantum sayımız yine 4 olduğu için 4. periyot değerlik elektron sayımız 5, 1 daha 6. Ve yine D ile bittiği için 6B grubuna bakıyorum. Evet, böyle bir yer verilmemiş. Yani periyot tabloda bu belirtilmemiş. O zaman cevabımız aslında ortaya çıktı. Tabi diğerlerinde dizilimini yapalım. Bakalım var mı yok mu? Şimdi R elementi verilmiş 28. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 ve 3D8 olacak. Şimdi en büyük baş kuantum sayımız 4 olduğu için 4. periyot. Değerlik elektron sayımız 8, 2 daha 10. Yani burada 10B diye bir grubumuz yok. Eğer toplamı 8 çıkıyorsa, 9 çıkıyorsa ve 10 çıkıyorsa bu üçü de 8B grubunda olurdu. Çünkü 3 tane 8B grubumuz vardı. Yani burası yine şöyle söyleyeceğiz, 8B grubu diyeceğiz. Bakın şurada verilmiş.
Bir sonraki seçeneğimize baktığımızda A verilmiş ve atom numarası 31 olarak belirtilmiş. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 20 oldu. 3D10, 30 oldu ve 4P1. Evet, buradaki en büyük baş kuantum sayımız şurada iki tane 4 görüyoruz. Yani bunlardan birini alabilirsiniz. 4. periyot. Değerlik elektron sayımızsa burada 1 var. Burada da 2, toplam 3 ve P ile bittiği için 3A grubu olacak. Evet, bakın 4. periyot 3A grubu verilmiş. D seçeneği de gitti. E seçeneğine baktığımızda Y14 olarak verilmiş. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2 ve 3P2 olacak. Evet, buradaki en büyük baş kuantum sayımız 3. O zaman 3. periyot değerlik elektron sayımız 2, 2 daha 4. Ve P ile bittiği için A grubu, yani 3. periyot 4A grubu da verilmiş. Yani burada E seçeneği de gitti. Cevap B seçeneği olarak çıkacaktır. Periyodik cetvelle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. A seçeneğinde diyor ki 18. grupta yer alan elementlerin elektron dizilişleri P6 ile sonlanır denilmiş. Arkadaşlar bu ifademize kesin doğru diyemiyoruz. Çünkü 18. grup dediğimiz 8A grubu. 8A grubunun ilk üyesi olan helyum, biliyorsunuz ki atom numarası 2 ve elektron dizilimi 1S2 ile sonlanır. Helyum dışındaki diğer soy gazlar evet P6 ile sonlanır ama helyum hariç. O zaman birinci seçeneğimize kesin doğru diyemedik. İkinci seçeneğimize baktığımızda her periyot bir alkali metal ile başlar demiş. Yine buna kesin doğru diyemeyiz çünkü birinci periyodun ilk üyesi kimdir? Hidrojendir. Yani şöyle kodlamıştık. Haydarpaşa Lisesi'nin nankör kimyacısı Rabia'nın cesedini fırlattı demiştik 1A grubunu üyeler için. Evet, bakın birinci periyot bir A metalle başlıyor. Alkali metalle başlamıyor. Diğer periyotlar evet alkali metalle başlıyor ama birinci periyottan dolayı bunu da eledik. C seçeneğine baktığımızda 17. grup elementleri bileşiklerinde eksi 1 ile artı 7 arasında değerli kalır denmiş. 17. grup dediğimiz 7A grubu. 7A grubunun üyeleri kimde? Flor, klor, brom, iyot ve astatin şeklinde söyleyebiliriz. Flor, klorun burnunu ısırıp attı şeklinde de kodlayabilirdik. Şimdi arkadaşlar burada 7A grubunun ilk üyesi olan flor tüm bileşiklerinde eksi 1 değerli kalır. O zaman bu ifademize de kesin doğru deme şansımız yok. D seçeneğine baktığımızda ametallerin ve yarı metallerin hepsi P bloğunda yer alır demiş. Bakın az önce bir Örnek verdik burada 1A grubu için. Dedik ki hidrojen ametaldir. Yani bu da P bloğunda mıdır? Hayır, S bloğundadır. Çünkü elektron dizilimi S ile bitiyor. Yani hidrojen şuradadır ve burası nedir? S bloğudur. O zaman bu ifademiz de yanlış. Yani bu ifademize kesin doğru diyemiyoruz. O şekilde söyleyelim. Geçiş elementleri atom numarası 21 olan elementle başlar demiş. Bu ifademiz kesin doğrudur. Çünkü geçiş elementleri şurada. 4. periyottan itibaren başlıyor ve ilk üyesi nedir? Atom numarası 21 olan skandiyumdur. Yani 21'i dağıttığınızda sonu şöyle olacaktır. 4S2 3D1 olacaktır. Yani 4. periyot ve 3B grubu olan elementimiz şuradan başlayacaktır. Bu ifademiz kesin doğrudur. Bulduğumuz cevap E seçeneğidir. Arda'nın kimya dersinde periyodik cetvelle ilgili yukarıda verdiği bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk ifademize baktığımızda 7A grubuna kalkojenler denilmiş. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü 7A grubunun özel adı halojenlerdi. Kalkojenler olan 6A grubuydu. İkinci ifademize baktığımızda IUPAC sistemine göre periyodik tablo 18 gruptan oluşur demiş. Bu ifademiz doğrudur. Yani harf kullanmadan, A ve B harflerini kullanmadan şu şekilde numaralandırabiliyorduk. Burası birinci grup, ikinci grup, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. İkinci ifademize doğru dedik. Üçüncü ifademize baktığımızda ikinci periyodun dördüncü elementin atom numarası 6'dır demiş. Yani bu elementimizin iki tane katmanı var. Bunu şu şekilde düşünebilirsiniz. Ve sonunda 4 olacak. 4, dördüncü element dediği için 2'ye 4. O zaman 2, 4 daha 6. Elektronu ve 6 protonu vardır. Atom numarası 6'dır. Bu ifademiz doğrudur. Bir sonraki ifademize baktığımızda geçiş elementleri metallerden oluşur demiş. Evet, geçiş elementlerin tamamı, yani periyodik tablosu şu kısımda bulunan D bloğu elementleridir. Tamamı metaldir. Bu ifademiz de doğrudur. Son ifademize baktığımızda birinci periyotta iki element bulunur demiş. Bu ifademiz de doğrudur. Çünkü birinci periyodun üyeleri kimdir? Şuradaki hidrojen ve helyum. Başka da üyesi yok. O zaman burada cevap 1 ve A seçeneği olacaktır. Temel hal elektron dağılımı P orbital ile biten bir elementle ilgili verilenlerden hangileri doğru olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci ifademizde diyor ki metaldir. Evet arkadaşlar, metal olabilir. Sonuçta temel hal elektron dağılımı P ile bitiyorsa bu elementimiz P bloğundadır.
Evet, P bloğu dediğimiz periyodik tabloda şuradaki kısımdır. Ve bu kısımda biliyorsunuz ki şöyle bir merdiven vardı. Merdivenin üst tarafı ametal, alt tarafı metal ve şurada yarı metallerimiz vardı. Birinci ifademiz doğru olabilir. Yani şuradaki elementlerden biri olur ve metal olabilir. İkinci ifademize baktığımızda küresel simetri özelliği gösterir demiş. Küresel simetri neydi? Son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da yarı dolu olma durumuydu. Yani bu elementimizin elektron dizilimi P3 ile biterse 3 tane orbitali var ve 3'ü de yarı dolu olduğu için küresel simetri özelliği gösterebilir. P6 ile biterse yine gösterebilir arkadaşlar. Sonuçta 3 tane orbitalimiz var. Hepsi tam dolu. O zaman ikincisi de doğru olabiliyor. Üçüncü ifademize baktığımızda soy gaz atomudur demiş. Arkadaşlar P6 ile biterse sonuçta S2 P6 ile bitiyordu. 2, 6 daha 8A grubunda olma olasılığı var. Yani bu ifademizin de doğru olma olasılığı olduğu için bu durumda cevap E seçeneği, yani hepsidir.